Sadullah Ergin konusunda Şaban Sevinç. Akrabalığım yok. Ama yani düzgün bir şeydir. O cenahta ama CHP tandanslıdır ama düzgündür. Şöyle bir şey yazdı o. Şaban Sevinç. İnanamıyorum. Sadullah Ergin Çankaya listesinde, CHP'nin kalesinde, Atatürk'ün Çankaya'sında. Bu kadar yazabiliyor. CHP'li kendisine de olsa. Ben üstüne ekledim. Ramazan Sevinç olarak. Şaban Sevinç'in üstüne Ramazan Sevinç olarak ekledim. Dedim ki Çankaya'daki CHP'li seçmenler, elleriniz titremeden basın mührü. Şeytana teslim genel merkeziniz bekliyor çünkü bunu. Ve şeytan çocuklarını bir yere toplar. Adını da 6+1+1 masa koyar. Elleriniz titremeden basın mührü. Bir de Atatürk'lük teranesi okuyun. Millilik teranesi okuyun.